Bu arada Eto, çoluk çocuk.
Tienes hijos.
Yüzük. Yüzük gösterdi.
Yüzük bizde de var babasından ama işte olmuyor işte.
Nosotros también tenemos anillos.
Sí, pero en esta mano tiene que estar casado, ¿no?
Sol eldeyse eğer evlilik anlamına gelir.
Pero estoy casado.
Ha, öyle diyorsunuz.
Ha.
Evet, olur olur.
Tamer.
Olur olur.
Sí, estoy casado.
Kaç çocuk var?
Kaç çocuk var?
Evet, evliyim. ¿Cuántos hijos tienes?
Cuatro.
Dört.
Vay.
Dört tane kızı mı?
Ay maşallah.
Dört kız mı var?
Cuatro hijas.
No, tres y un chico.
Üç kız bir erkek.
Üç kız bir erkek. Allah bağışlasın.
Evet.
Que Dios bendiga.
Muchas gracias.
Nasıl tercüme ettin Allah bağışlasın?
Tanrı onları korusun şeklinde. Onların.
Onların konuştuğu şekilde tercüme ettin.
Evet.
Ya çocuklar, erkek arkadaşlar ya kızlar fazla ilgilenmiyor olabilir de erkek arkadaşlar sizde de o heyecan var mı? Eto'yla aynı stüdyonun içinde olma heyecanı, bir heyecan var ya. Ha Fahrettin?
O da çok tatlı.
Ya bizim için çok o kadar önemli bir şey ki.
Değil mi?
Evet, evet.
Yani mesela kadınlar için kim önemli? Brad Pitt gelse sizin için önemli.
Bir Gerard Butler olsun, bir Brad Pitt olsun, Gerard Butler
Kim?
Gerard Butler'ı.
olsun.
Ha Celal Butler anladım ben.
Celal, Celal Butler.
Ne acayip bir isimmiş Celal Butler diye. Evet size de onlar ama bize de Eto abi işte Eto yani.
Evet o ya, tabii ya, tabii ya.
Vallahi heyecan. Fahrettin heyecanlı mısın sen de? Belli hiç çekmiyorsun. Koydun oraya duruyor sabahtan beri. Eto on Mart doğumlu. Peki ben kaç Mart doğumluyum?
on iki.
on altı.
On bir.
Kaç?
on bir Mart.
On iki.
Bir daha göster.
<laughs> on bir.
Kızım sen spor yaparken senin elinin ayarı da kaçmış. Fazla spordan. Kaç Mart doğumluyum diyorum. on bir Mart.
iki bir yani.
Kaç mı?
on bir Mart, on altı Mart.
on iki Mart.
Ben
Bülent abi bak nasıl nasıl
On iki, on iki.
Bütün Mart.
biliyorsun her şeyimi. on iki.
on ikisi mi geldi?
Ben de on iki Mart yani bugün saat on ikiden şu anda
Boğa.
Evet. Az kaldı.
şu anda şu anda da benim
Girdik gireceğiz.
dur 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 dur. Çocuklar. Çocuklar. Ee, ile hayır hayır hayır. Kutlamak için bir hakkımız vardı. Onu da bana harcadık. Et onunkini kutlayamıyoruz ne yazık ki. Benimkinden nimetlensin artık o da ne yapayım yani.
Zaten geçmişti.
Yazık gelmiş ya herhalde ya.
Eto'o'nun da doğum günü, dünkü geçmiş doğum günü kutlu olsun. Ona biz her gelen ünlümüze veririz. Ee, buradan şöyle bir nazar, şöyle bir götürelim ona doğru. Ben hepimiz adına, hepimiz adına veriyorum.
Başkanım düştü, başkanım, başkanım.
Oh.
Başkanım.
Canberk, bunun eee, Türkçedeki karşılığı, ha şöyle dönelim arkamızı. Hepimiz kapanalım, siz de hiçbir şey yok. <laughs> Kamera, kameraları da kapatın, biz böyle kendi aramızda sakla.
Sakla, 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 sakla.
Bunun Türkiye'deki anlamını söyle Canberk. Yani
Allah nazar olsun.
Eso significa en Turquía para que te protege de malos ojos.
Elem terefiş kem gözleri şiş. Çevir bakalım.
Kaza bela olmasın. Kırık çıkık olmasın.
burada bir şey konuşuluyor. Şurada bir şey konuşuyoruz.
Bileğinde, bileğinde var zaten. Biliyor.
Bileğinde var mı?
Hı hı.
İşte bunu da yeniden biz onun bileğine.
Allah.
Bileği için. Bileği için aldık.
Es para tu mano también.
Ya ee, şunu söyleyeceğim.
Muchas gracias.
Hem maçlarda gördüğümüz kadarıyla hem günlük hayatında gördüğümüz kadarıyla acayip alçak gönüllü bir adam.
Kapatalım.
Sadece futbolculuğunun dışında.
Eres muy humilde, lo que vemos en los partidos, en tu vida social también.
Onun için bundan sonraki hayatında da abi sanki başka bir şey konuşuyorsun da sanki başka bir şey tercüme ediyormuşsun
Yo, hayır.
Ama bunlar anlıyor ha.
gibi geliyor. Onlar evet bir şey oluyor orada yani.
Burada anlayanlar var İspanyolca.
Mimiklerine göre.
Peki. E, Eto'ya bir V T R yaptık başkanım. E, gollerinden Antalya Spor'daki gollerini alamadık. Çünkü o biliyorsunuz özel bir kanalda.
Un video, pero, pero
Ama dünyadaki gollerinden bir V T R yaptık. Hep beraber izleyelim. Buyurun.
El mundial. Ah, ok.
Eto! Eto! Eto!
Eto.
Evet şimdi nasıl?
Ona söyle ki burada Galatasaraylı da var, Fenerbahçeli de var, Beşiktaşlı da var, Trabzonlu da var.
Aynen.
Tüm Türkiye burada.
Están aquí, pero te le gustas.
<laughs> Tüm Türkiye burada.
Y aprovecho para, para, para decirle muchas gracias
Bütün takımların taraftarları var diyor.
Niye öyle şeyler söylüyor abi şimdi?
a todas las hinchas, porque
Olmuyor. <laughs>
Yok ya.
en todos los campos donde voy
Ne oldu?
Ha?
Ne dedi?
siempre me aplauden.
Bunlar kendi aralarında görüşüyor.
Muchas gracias por reconocer mi carrera.
Abi o ne dediğinden önce sen ona ne dedin? Biz onu duyamadık ki. Ne?
Ne dedi?
Bir söyle on işit.
Ben de sizin aracılığınızla bütün o taraftarlara teşekkür ediyorum.
Can.
Fenerbahçe, Beşiktaş, Galatasaray taraftarlarına. Çünkü gittiğim her onların sahalarında hep beni alkışlıyorlar, bana destek oluyorlar. Çok teşekkür ediyorum sizin aracılığınızla.
Bize her yer Eto.
Todos lugares nosotros para nosotros.
Ee, bu bölümün sohbetini Eto ile biraz uzun tuttum. Yani daha sohbete devam edeceğiz ama sebebi biraz da Sayın Başkanımızı biraz sonra uğurlayacağız. Reklam arasında daha doğrusu uğurlamayacağız. Kalacak bize de sonra <laughs> yayından sonra sohbete devam edeceğiz. Dört büyük, dünyanın en büyük dört kulübüyle şampiyonluk yaşamış dünyadaki tek futbolcuyu transfer ettiniz. Real Madrid'de e, oynadı, Barcelona'da oynadı, Chelsea'de oynadı, Inter'de oynadı, birçok da Everton'da oynadı, daha birçok takımda oynadı. Bu gerçekten başkanım sizin büyük bir başarınız. Antalyaspor Kulübü'nün büyük bir başarısı. Önce bütün Türk halkı adına, herkes adına sizlere çok çok teşekkür ediyoruz. Bugün burada bizlerle beraber olduğunuz için de ayrıca teşekkür ediyoruz. Ee, ayakkabılar, pantolon ve e, çorap e, uyumuna da ayrıca teşekkür ediyoruz. O da gerçekten çok şık olmuş. Onu da söylemeden geçemeyeceğim. Şıklığınızdan dolayı söylüyorum.
Bravo başkanım.
Eto'yu transfer etmek için çorapları dahi sattım. <laughs>
<laughs> Eto'yu transfer etmek için çorapları da sattım diyor başkanım da geldi.
Aa, güzel.
Amoyla.
Ya. Başkanım harikasınız vallahi.
Ee, peki başkanım, sizi yolcu etmeden, reklama da girmeden önce hemen şeyi sorayım. Antalyaspor'un da bu sene ellinci yılı, doğru mu?
Kesinlikle evet.
Hedefleriniz neler, neler var?
Tabii bu sene her şeyden önce e, ligde kalıcı bir kadro e, oluşturduk. Ama bu saatten sonra devre arasındaki yaptığımız transferler ve yapılanmalar gelecek yıl hedefe oynayan bir takım. Önümüzdeki yıl daha e, bu şeyden programından önce de Eto ile konuşmamız kesinlikle gelecek sene bir Avrupa Kupası için ve hedefi olan bir takım yaratmak.
Takımı Eto ile beraber mi kuracaksınız?
Zaten her türlü konuda yardımcı oluyor bize.
Zaten öyle. Hem futbolculuk yaptı.
Zaten
Bir ara Antalyaspor'a teknik direktörlük yaptı. Ondan sonra yöneticilik, altyapı derken yakında kendisini her Türk yabancı futbolcunun olduğu gibi Survivor'da yarışırken <laughs> <laughs>
başkanı.
Ya çok Allah göstermesin.
Kendisini görünce.
Ya bizim bu, bundan sonra zaten Antalyaspor olarak transferde hiçbir şey e, problem olmaz. Biliyorsunuz İstanbul takımları dahi birçok futbolculardan söz alıyorlar fakat getiremiyorlar. Biz Eto'o olduktan sonra e, getiremeyeceğimiz hiçbir futbolcu yok bundan sonra.
Bence de bizim takımda Eto'o var deyince herkes zaten atlaya zıplaya gelir yani.
Kesinlikle Eto'o olunca herkes gelir.
Gelir gelir.
Ben gitmeden önce size bir doğum günü hediyesi vereceğim.
Başkanım, ha, ha.
Hem de bir yeni yıldız transferimiz var.
Öyle mi?
Onu açıklayacağım.
Bir dakika ben de kalkayım.
<laughs>
Başkanım neredesiniz? Vay, teşekkür ederim. Teşekkür ediyorum.
Bu doğum günü hediyesi. Dün de Aziz Yıldırım'la konuştum. Sizi Fenerbahçe'den Antalyaspor'a transfer ediyoruz. Önümüzdeki yılki formanız da bu yani.
Fenerbahçe'den Antalyaspor'a transfer ediyorsun. Benim benim babadan kalma takımım e, onun anısına Fenerbahçe'dir. E, e, dur dur. Durun. E, ama anneden kalma büyüdüğüm yer olan takımım da Eskişehirspor'dur. E, bu arada Akhisarspor, Adana Demirspor, bütün bunlar hepsi bizim takımlarımızdır. Ama Antalyasporlu olmak ayrı bir gururdur. Çok çok teşekkür ediyorum sizlere. Elinize yüreğinize sağlık. Sağ olun. Teşekkür ediyoruz. Başkana alkış.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.